Emin İş ara büyük düzeltmeye girmiş ve hisse düşüş trendinde. Haftalık desteğini kırmış durumda ve bu düşüşün devam edeceği anlamına geliyor. 242 seviyesinde düşüş sonlanabilir. Bir süre bu seviyelerde yatay seyredip tekrar yükseliş geçebilir. Takip etmek gerekiyor. Casa düzeltmesinin dip seviyesinde yatay bir seyir izliyor ve birkaç yıl büyük bir yükseliş beklemiyoruz. Sumas ara büyük düzeltmeye girmiş ve haftalık desteğini kırmış. Düşüşün devam etmesi durumda 197 seviyesine düşüş sonlanacaktır. Kozmo bir yıldır yatay bir seyir izliyor. Rodrigo Tekstil hedef fiyatına ulaşmış ve büyük düzeltmeye girmiş. 79 seviyesine kırıp 64 seviyesine düşecektir. Ve birkaç yıl büyük bir yükseliş beklemiyoruz. Türker Proje hedefine ulaşmış ve düzeltmeye girmiş. Bir süre bu seviyelerde yatay seyredebilir ve büyük bir yükseliş beklemiyoruz. Bu çelik düşüş trendinde ve 195 desteğini kırdığında düşüş derinleşecektir ve 118 seviyesine düşecektir. Ve birkaç yıl büyük bir yükseliş yapmayacaktır. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamünaleyküm.